Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili olarak soru önergeleriyle toplumdan kaçırılmak istenen konuları Türkiye'nin gündemine taşımaya çalışıyorum. Bunlardan biri de Osman Gazi Köprüsü. Osman Gazi Köprüsü ile ilgili verdiğim soru önergesinde geçen yıl Osman Gazi Köprüsü'nden kaç araç geçtiğini ve Osman Gazi Köprüsü'ne ne kadar para ödendiği ve sonuçta Osman Gazi Köprüsü'nün hazineden ne kadar sübvanse edildiğini bakanlık tarafından açıklanmasını istedim. Ama bu, buna yanıt gelmedi. Bunun üzerine CİMER'e başvurdum. CİMER'e de aynı soruları yöneltince bana verilen yanıt ne oldu biliyor musunuz? Yap işlet devret projelerinde tüm iş ve işlemler mevzuatına uygun olarak uygulama sözleşmelerinde yer alan hükümler çerçevesinde yürütülmektedir. Şaka gibi bir yanıt. Ne rakam var, ne geçen araç sayısı var, ne toplanan para var, ne de hazineden alınan para var. Daha önce de bu birçok konuda soru sorduğum gibi müteahhitlere arka çıkan, beşli çeteyi savunan ve halkın tepkisinden korkanların bu konulara açıklık getirmediğini, artık gizli kapaklı olduğunu ve Türkiye'de milletvekillerinin dahi bu konuda soru sorduğunda yanıt alamadığı bir döneme girdik. Şimdi garanti ücretleri için ödenen para halkın cebinden çıkıyorsa halkımıza bilgi vermek zorunda değil misiniz? Kimin parasını kime ödüyorsunuz? Kimden bilgi kaçırıyorsunuz? Bunları sormak bizim hakkımız değil mi? Kit Komisyonu üyesi olarak T R T'de üç dört yıldır yapılan dizilerle ilgili ne kadar para harcandığının yanıtını da alamıyorum. Alamıyoruz. Ve ticari sır diye açıklama yapıyorlar. Cumhurbaşkanlığına araç koruma sayısını soruyoruz. Yeteri kadar diye yanıt veriyorlar. Ne kadar benzin harcandı, ne kadar mazot harcandı Cumhurbaşkanlığı araçları için diyoruz. Yeteri kadar yanıtını alıyoruz. Demek ki artık bunlar gemiyi azıya almış. Sorduğunuz sorulara yanıt vermeyecekler. Halktan bilgi kaçıracaklar, har vurup harman savuracaklar. Ama şunu bilsinler ki yapmadıkları her açıklama onların üzerindeki şüpheleri ve onların üzerindeki iddiaları arttıracaktır. O açıdan biz yine sormaya devam edeceğiz. Ve cevap alıncaya kadar sorularımızı sürdüreceğiz. Cevap alıncaya kadar da konuşacağız. Bizi susturamazsınız, bizi yıldıramazsınız ve biz halk için varız. Halk için var olmaya devam edeceğiz. İlk seçimde gideceksiniz. Ve ilk seçim sonrası halkın huzuruna çıkıp hesap vereceksiniz. Götürdüklerinizle, götürmediklerinizle, çaldıklarınızla, çalmadıklarınızla, her şeyle kuruşu kuruşuna hesap vermek zorundasınız. Yolsuzluklarınızın hesabını vermek zorundasınız. Usulsüzlüklerin hesabını vermek zorundasınız. Ve çocukların hakkını yediniz sınavlarda. O sınavların da sonuçlarının ne olduğunu araştırdıktan sonra o çocukların da hakkını yediğiniz için onların da hesabını mutlaka sizden soracağız.